Sa'd bin Ebi Vakkas ilk iman eden 5. kişi olarak kayıtlarda geçiyor ve annesi ataların dinine dönmek üzere onu tehdit ediyor. Türk kültürü diye başladığım hikaye aslında atalar dinini anlatıyorum orada, vurguluyorum. Anne baba kutsallığından bahsettim değil mi orada? Bu atalar dinidir işte. İslam anne babaya kutsiyet atfetmez. Allah bir şeye kutsal diyorsa o kutsaldır. Anne babaya kutsal demiyorsa anne baba kutsal değildir. Çünkü insandır ve değişkendir. Kutsal zaten olamaz. Annesi şöyle tehdit ediyor onu. Daha evvelce yazdığım yazıda geçtiği için bu yazıdan bakarak okuyacağım. Sa'd bin Ebi Vakkas'ı annesi tehdit ederken atalarının dinine dönmezse hiçbir şey yiyip içmeyeceğini söylüyor. Bu Araplarda böyle bir gelenek var. Hiçbir şey yemeyeceğim, içmeyeceğim, saçımı taramayacağım, banyo yapmayacağım, eşimle birlikte olmayacağım gibi böyle bir grev türü var onlarda. Karşı tarafı yıldırmak için bunu yapabiliyorlar. Ve diyor ki devamında bu halde öleceğim ve sen de insanların içinde anne katili diye anılacak ve bu işin vicdan azabıyla karşı karşıya kalacaksın. Tanıdık geldi mi? Duygu, tehdit biçimi çok tanıdık değil mi? Sa'd yalvardıysa da annesini ikna edemedi. Vallahi anneciğim seni ne kadar sevdiğimi sen benden daha iyi bilirsin. Bakın burada işte üslup devreye giriyor. İhsan boyutu, Allah'ın emrine uygun bir şekilde Sa'd bin Ebi Vakkas'ın ne kadar güzel annesiyle konuştuğunu göreceksiniz bakın. Vallahi anneciğim seni ne kadar sevdiğimi sen benden daha iyi bilirsin ama unutma ki seni ne kadar çok seviyorsam bu sevginin 10 katı hatta daha fazlası kadar Allah ve Resulünü seviyorum. Eğer birine feda edeceksem iyi bil ki feda edeceğim sen olursun, Allah ve Resulü değil. Yeminle söylüyorum ki 100 canın olsa ve her gün bir tanesi gözümün önünde çıksa ben yine hak dinimden dönmeyeceğim. Bu sözü söylediğinde bilin bakalım Sa'd bin Ebi Vakkas kaç yaşında? 40, 45, 17, 18. 17-18 yaşında. Şimdi ben 18 yaşını geçmiş danışanıma 25-30 yaşına geldiği halde şu duruşu göstertemiyorum biliyor musunuz? Birçoğuna. Başlangıçta tabii.
Sen kaç yaşındasın Su?
Ya Kemal Bey özür dilerim.
Kaç yaşındasın Su?
Ne oldu?
Ne?
Ne oluyor ya?
Kaç yaşındasın Su?
30.
Aa!
Zamanla inşallah bu noktaya geliyorlar eğer vazgeçmezlerse. Ve olay üzerine bir önceki videoda referansta da bulunduğum Lokman suresindeki ayetler nazil oluyor. 14. 15. ayetler olarak bakabilirsiniz.